Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bugün Şans'ta Bayern Münih kariyerine devam edeceğiz. Tamam. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City. Phil Foden, Lewis iki bir yeniliyoruz deplasmanda. Reynars <coughs> Doku kaçken? En son yetmiş sekizde. Doku. Birken düşmüş. Bu arada iki üçgen artması lazım. Hocam ne kas doku ne kemik doku. Tek gerçek Jeremy Doku. Hamburg. Olise. Burada da Şampiyonlar Ligi maçı. Aynen. Patrick Hümmer'e yirmi altı. Adamı kaça almıştım ki? Sat baba. Bir boka yaradı yoktu. Bir sağ açık. Dortmund'dan Adeyemi. otuz iki. Karim Adeyemi sağ açığımız hoş geliyor. Napoli. Harry Kane, Davis, Bischoff üç sıfır. Lewis, Stuttgart. Bayern Stuttgart'ta Olise. Gnabry. Kupayı almış mıydık? Eintracht Frankfurt. Luis Diaz, Konrad Laimer. Tuz. Kimmich cezalı. Su Pavlovic var baba, hayırdır? Juventus deplasmandayız. Luis Diaz. Rafael Guerreiro üç sıfır. Adeyemi. Beste. Yapma oğlum. Be, kaçla oynadın? Beş buçukla.
<coughs> Rezil herif. Sonraki Barcelona. Videoları çok uzun tutmamaya çalışacağım. Bundesliga Borussia Dortmund. Pavlovic. Pavlovic. Kimi geri dön. Tam. Köln, Upamecano. Bülter, Harry Kane. Harry Kane üç bir. Harry Kane baba. Asist kralı Brandt. Bochum. Adeyemi. P S Eindhoven. Diaz, Kane, Deniz Manatto. Tabii üç bire yeniyoruz deplasmanda. Thiago. Mönchengladbach. Borussia Park, Kimi. bir sıfır. Guerreiro. Benfica. Goretzka, Musiala, Harry Kane. üç sıfır yeniyoruz. Son maçımız. Ajax'la da son maçımız Kerk. Union Berlin'e yeniliyoruz evimizde. Şok. Sankt Pauli. Michael Olise. Bischof, Laimer. üç sıfır. Geldik son maçımıza. Ajax'a karşı Luis Diaz. Oha kanka, üç kırmızı ne? Nasıl kazanalım hem? Çünkü Atalanta lider bitirdi. Karnesi seksen beş yuh. Türk takımları ne yapmış? Fener, Galatasaray girememiş. Oğlum bu kadro nasıl giremiyor? Kaliteli kadro oğlum bu. Oyunda Galatasaray yönetemiyorlar bu arada. Fener'in kadro daha kötü. yetmiş sekiz seksen. Değil mi? Fener'in kadro daha kötü ama. Oha. Videomuz bu kadarlıktı. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men.